İrade özgürlüğümüzle övünürüz. Bunu ben seçtim deriz.
Uh-oh, bize bakıyor. Ne diyordun?
Ne? Affedersiniz, dalmışız efendim.
Çöpü mü atmadı? Klozet kapağı açık mı? Ne? Ne var be kadın, ne?
Ama modern bilim ve psikoloji başka bir şey söylüyor. Kararlarımızın büyük kısmı fark etmeden çoktan verilmiş olabilir. Sigmund Freud zihnin büyük kısmının farkında olmadığımız derin katmanlarda çalıştığını söyledi. Bilinç buzdağının sadece görünen kısmıdır.
Okul harikaydı, tamam mı?
O da neydi? Hani kayıtsız davranacaktın?
2008'de Benjamin Libet'in ünlü deneyi bu tartışmayı daha da büyütür. Libet, insanların karar verme anında beyinlerinin hareketi başlatmadan önce karar sinyalleri gönderdiğini gösterdi.
Beni rahat bıraksanıza.
Efendim, aşırı küstahlık tespit edildi.
Dik başlılık ikinci seviye.
Dik başlılık.
Beni mi istiyorsun babalık?
Yani bilinç çoğu zaman sadece sonradan açıklama yapıyor olabilir. Inside Out animasyonu tam da bu süreci eğlenceli bir dille anlatır.
Hamleyi hazırlayın.
Güvenlik konumu anahtarları. Emrinizle başlatmaya hazırız efendim.
Susun artık.
Zihnin içinde bilinçli ve bilinçaltı mekanizmaların nasıl çalıştığını görselleştirir. İrade özgürlüğü insani kimliğimizin temel taşıdır. Ama kararlarımızın ne kadarını gerçekten bilinçli veriyoruz? Birine neden aşık olduğumuzu, neden öfkelendiğimizi, neden bir anda fikir değiştirdiğimizi çoğu zaman açıklayamayız. Çünkü kararlarımızın arkasında geçmiş tecrübeler, bastırılmış duygular, çocukluk travmaları ve kalıtsal eğilimler çalışıyor olabilir. Freud'un bilinçaltı modeli burada devreye giriyor. Bilinçaltı, düşüncelerimizi ve eylemlerimizi yönlendiren görünmez bir yazılım gibi. Ama nörobilim bize şunu da söylüyor. Beynin bazı karar mekanizmaları tamamen otomatik. İlk tepkilerimiz içgüdüsel.
Ateş!
Yeter. Hemen odana.
Geri adım atmadık. İşte bu iş böyle yapılır.
Bilinç daha sonra devreye girip gerçekler üretiyor. Daniel Kahneman Hızlı ve Yavaş Düşünce kitabında iki sistemden bahseder. Sistem 1, hızlı, otomatik, sezgisel. Sistem 2, yavaş, analitik ama bilinçli. Çoğu zaman ilk kararı sistem 1 verir. Sistem 2 ise sadece bunu neden yaptım sorusunu yanıtlar. Bu ne demek? İrade özgürlüğümüz hiç mi yok? Hayır. Ama özgürlüğümüz bir bilinç dışı akışları fark etmek ve gerektiğinde onları düzeltme cesaretinde yatıyor. Gerçek özgürlük her dürtüyü sorgulayabilme kapasitesidir. Karar verdiğinde gerçekten sen mi karar verdin? Yoksa çoktan verilmiş bir kararı mı onayladın? Bilinç çoğu zaman karar vermez. Kararları anlamlandırır.